Firavun'un vezirlerinden bir tanesi ya da bir soytarısı, iki farklı rivayet var, şaklabanlık edermiş. Nasıl? Kendisini Hazreti Musa'ya benzeterek hafif göbekli iri yarı bir zat-ı şerif, göbeğine yastık koyup saçları az bir zat, başına bir işkembe, dilini de peltek yaparak Musa Aleyhisselam'ın taklidini yapar, Firavun'u eğlendirirmiş. Gün gelip de Cenab-ı Hak Firavun ve avanesini helak ettiğinde Hazreti Musa'nın taklidini yapan var ya, o kurtulmuş. <laughs> Ona bir şey olmamış. Hazreti Musa devletli gönüllenmiş, demiş ki ya Rabbi kendi düşmanlarını helak ettim, benimkini bıraktın. <laughs> Cenab-ı Hak diyor ki yok, onu helak etmem ey kelimim. Niçin ya Rabbi? Çünkü o senin taklidini yapıyor. Senin taklidini o niyetle bile yapsa yapan birisini ben helak etmem. Niye? Sana duyduğum muhabbet sebebiyle. Evliya-i Kiram Hazretleri derler ki Allah'ın düşmanını eğlendirmek için Allah'ın peygamberinin taklidini yapan kişiyi Allah affediyorsa Allah'ın Resulü'nün, Allah'ın dostlarının yaptığını takliden ve Allah rızası için yapan kişiye hesap et ki Allah nasıl dereceler verir.